Merhaba arkadaşlar. Ben Ekin.
Ben Berk.
Ve bugün sizlerle birlikte neydi lan bu?
Server.
Slender Slender oynuyoruz.
Ama bunda kurt adam var.
Yandık. Oğlum yandık lan.
Ee, ses.
İki, ikinci bölüm merhaba.
Bir dakika. İkinci bölüm evet, diğeri bir tane daha çektik. Ee, bu arkana ara sıra kolla. Bunda kurt adam var.
Yok yok. O zaman kötü.
Ondan sonra kurt adam korkunç değil. Sadece gözlerine bakınca her taraf kırmızı olunca ve sesler azıcık korkunç. Bağırabiliriz.
<laughs>
Ara sıra Ekin'e şaka yapabilirim. Ekin sanki sağda bir şey vardı.
Tırsıyorum. Sus lan. Sola gidiyorum.
Arkaya bak.
Bakmayacağım.
Kağıt bul, kağıt.
Anne kafam yanıyor.
Kesin arkada.
Kesin. O yüzden koşuyorum.
Shift.
Lan oğlum, nefes sesi geliyor. Bu ne lan? Koş lan koş.
Oo.
<laughs> Koş lan koş.
Arkada arkada arkada.
Koş.
Kan izi. Sanki ağaçta kan izi vardı.
<clears throat> Sus.
Şş, güneşe doğru git, güneş.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Kesin önüme çıkacak gibi hissediyorum ama çok mutluyum.
Bence de.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Birden önünüze gelince korkunç oluyor.
Merhaba. Ee, korkutmayın lan beni.
Arkaya bak, arkaya. Arkaya bak.
Peki.
Anam.
Abi sinematik geçiş yapıyorum bile bilerek. Şu an mouse hiç kullanmıyorum ben.
Acaba Slender'a vurabilir miyiz?
Abi sus ya. Kapa şu kulaklarımı Berk. Ben bir elimi kullanıyorum.
Ya git ya. Hadi abi bununla da oyna. Düzgün bir şekilde oyna.
Oğlum.
Ana ana. Ana.
Dünya bitti. Abi çok saçma ama çok saçma olmuş abi.
Evet. Biraz.
Neyse.
F P S. Bir dakika.
Mütevazilik yapma lan.
F P S, F P S düştüğüne göre yakında.
Abi geliyor. Abi geliyor. Abi kulaklığı çıkartın.
Demin o yukarı aşağı bakmayı ben yaptım. Ekin'i korkutmak için korkmadım.
Abi, abi ben oynuyorum şu an. Şu an oyun bende. Kanka ekranı ekranı düzelt abi.
Deminkini ben yapmıştım. Mouse bende.
Ha, mouse bir işe yaramıyor zaten.
Bir yerde kağıt vardı biliyorsun değil mi? B. <gasps> Orada!
Abi orada.
Kırmızı!
Abi orada koş. Kırmızı. Bana kırmızı çok yakışıyor. Koş. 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 Oğlum koş lan, bırak lan bırak. Oğlum bırak lan bırak lan bırak. <clears throat> Lan koş. Sesimi bile değiştiriyorsunuz.
Ha, orada! Sağda! Sağda!
Sus lan sus.
Hacı gördün değil mi onu?
Hayır. Sadece gözünü gördüm, kırmızı kırmızı. Bana kırmızı çok yakışıyor.
Koş! Koş!
Oğlum koşamıyor. Heh. Koş, koş lan koş. Oğlum koş lan koş. Koş lan. Bırak lan mouse'u.
Of.
Kafasına kafasına vururum. Allah lan. Işı, ışığı da kapatabiliyoruz.
Kapatma kapatma. Tam kapat.
<laughs> Ben korkmuyorum. Ben korkuyorum abi.
Evet. Çünkü ben kurt adamı gerçekten gördüm, korkunç değil. Önüne çıkınca kırmızı F P S bayağı düştü gelecek.
Abi geldi. Geldi. Gel. Geldi. Lan. Oh bağırma lan, bağırma oğlum, bağırma. Ne güzeldi ki, bağırma lan, bağırma. Abi bağırma ya. Hı.
Aa, ikinciyi normal karşıladık. Fazla bağırmadık. Hiç bağırmadık.
Hı. Hı.
Hı.
Hı.
Hı.
Hala tırsıyorum. Oğlum gölge geliyor. Bu ne? Bu ne biçim oyun? Grafikler ne? Ne biçim grafik bu ya?
Arkaya bak, arkaya. Arkaya bak.
<laughs> Allah'ını seversen koş ya. <laughs> Mala bak. Arkasından kurt adam geliyor hala.
Sağda sağda sağda. Şaka şaka şaka.
Lan.
Arkadaş ben ara sıra ikini paniğe getireceğim.
Sus Berk.
Arkana bak. Kanka arka.
Sus. Sinematik. Kimse yok.
O ağaç nasıl böyle?
Lan bir şey var yerde. Neyse boşver. Ha, burada kase bulacağız galiba.
Kase?
Evet, yerde kase tarzında bir şey bulacaktık galiba.
Kağıt olmasın o?
Yok ki kağıt Slender'da. Bu kop. Kurt.
Ya be git.
Kurtmen.
<laughs> Kurt ben. Sinematik. İnşallah şarjımız biter. Şeyin şarjı bitir inşallah kanka feneri. Kapatalım feneri ha. Böyle çok daha iyi. Öyle çok da.
On beyaz bir şey gördüm. Yok o kırmızı abi, başka bir şeydir o.
Ya hava ya hava yukarıdaki.
Yukarıdaki. <laughs>
Güneş ışığı yani.
Yukarısı gibi aşağısı.
Bence yolu takip et.
Kanka konuş da sesini duymayayım lan.
Ne?
Konuş da sesini duymayayım bunu. <laughs> Yapıyor.
İnadına sıçacağım. Yolu takip et. Yolu takip et. Bak konuşuyorum işte. Bak konuşuyorum.
Oğlum çok korkuyorum. Bu ne biçim oyun? Allah sen.
<gasps> Git oraya git git.
Ah. Ah.
Kafes mi la o?
Ah. Yok. Kafes değil. Abi. Abi.
Kağıt var kağıt var.
Abi kandan yazmış. Bu ne ya? Al şunu. Neyle alıyor? Abi aldık on bir tane.
Ş- İçine gir içine içine gir.
Giremeyiz ki. Girmiyor. Lan aç şunu aç.
<laughs> Kapattım.
Aç şunu aç.
Tamam açtım oğlum. Arkadaşlar demin ben kapattım.
Hızlı koş.
Koş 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 koş.
Sen daha iyi dayandın ha ben benimkinden. Ben bile bile korku yapayım dedim. Kurt adamın üstüne gittim. Kurt adamı görmek için korkunç mu diye. Ama sen daha fazla dayandın, aferin.
Ama ben bir tane de şey aldım. Kağıt aldım.
Evet. Arkadaşlar ben birinci bölümde sadece kurt adamı görmek için hiç kağıt falan uğraşmadım. Öyle yapıyormuş gibi yaptım.
Ama bir, ama, ama birinci bölümde daha kork korkmuştuk galiba.
Evet. Çünkü kurt adamın neye benzediğini bilmiyorduk. Azıcık çığlık attık. Kırmızı olunca bir çok fazla.
Azıcık mı? Bilgisayar patladı, bilgisayar patladı lan.
Bir de ben sonunda onun ekini korkutmaya çalıştım. Onun için bayağı bir ses yükseldi.
Ondan pardon.
Evet, çok hazır.
Kulaklığınızı, kulaklığınızı çıkartın.
Orada tahtadan bir şey var.
Nerede? Ha. <laughs>
<laughs> Kesin
Orada bir şey var uzakta.
bir şey yapma.
Göremez. Bir şey olmaz tamam.
Telif hakkı. Aa, iç.
Aa, oha.
Ana içine gir, içine.
Baga bak. Bozduk lan.
Evet arkadaşlar, ben birinci bölümde oynadım. Hızlı bitirelim diye yani çok hızlı oynadım. Bildiğin kağıt toplamaya falan çalışmadım. Öyle yaptım. Yani öyle yapıyormuş gibi yaptım.
Galip, galiba bu betası abi.
Öyle yapıyormuş gibi yaptım bence de kanka.
Çünkü sonu var.
Birinci bölümde çok korktuk çünkü kurt adamın neye benzediğini bilmiyorduk. Çok fazla söyledim.
Söylemiştim. Evet.
Son kez söylüyorum. Sadece korkunç yanı.
Sus lan sus.
Son kez. Sadece korkunç yanı.
<laughs>
Gözlerinin içinin kırmızı olması, bakınca her tarafın kırmızı olması
Kırmızı.
ve fazla koşunca <laughs> diye ses çıkması ve kağıt. Kağıt dedim. Orada kağıt var orada. Ne yazıyor?
Orada bir kağıt var uzakta.
Ne yazıyordu?
Bilmiyorum. Okuma, okumama da gerek yok.
Yukarıda şey var. Galiba ev var.
Tırstım lan. Abi, abi çok fena tırstım ya.
Tamam artık korkmam ben. Ben de orada tırstım.
Bir anda geldi. Bir anda geldi. Öldük.
Elimi kanattım.
Öldük.
Elimi kanattım.
Öldük.
Birden panik oldum.
Gel lan, gel lan buraya. Öldük zaten. F P S düşüşleri falan filan. Sinematik.
Abi resmen kendime tipe bak ya.
Tipe bak. Bulldog resmen lan.
Arkadaşlar bugünlük
Of abi bir el daha takma lan.
uh, olabilir. Abi resmen kanattım ya.
Of abi bu ne ya? Ben çok rahat bir oyun zannediyordum ama.
Sonra birden önüne çıkıyor ya. Bir tane daha oynayalım, ışıklar kapalı olsun. Ne dersin?
Hardcore.
Var mısın?
Bana yer.
Hadi başlayalım.
Ama nasıl başlanıyor?
Aa.
Diğer bölümde devam ederiz o zaman.
Dur. Tamam.
Hadi iyi günler.
Bekle.